Ankara'yı sorsam bir kişi tweet atmış, çok dikkatimi çekti Ankara'da. Tabii ben bu soruyu sorarken size siyaset olarak sormuyorum. Bir gazetecilik kimliğimle soruyorum. Ha, gazeteciyim sonuçta. Hani belki bazı izleyicilerim <coughs> hayırdır Tahir, hani neden siyasi soru soruyorsun, Gökçe'ye pas mı veriyorsun? Öyle bir derdim yok. Ama benim bir dikkatimi bir tweet çekti. Ankaralı birisi diyor ki şimdi anladınız mı diyor Sayın Gökçek'in diyor Ankara'nın belediye başkanı olmadığını, 25 litre yağmış herhalde Ankara'ya son 2 gündür yağan yağmur 25 litre ve Gökçek zamanında 50 litre yağdı ve felaket yoktu diyor. Şimdi anladınız mı diyor. Beyaz TV de verdi bu haber görüntülerini. Bir izleyelim mi müsaadenizle?
Hay hay, hay hay, hay hay, hay hay.
Ankara sel görüntülerini. Sonra izleyicilerimiz daha iyi anlar sizin konuşmalarınıza göre. Arkadaşlar verelim Ankara'yı. Sevgili Uyan Türkiyem. Evet, görüntüler Ankara'dan geliyor sevgili seyirciler. Ankara 2 gündür Ankaralılar çok iyi biliyor. Felaket vardı, sel vardı, tepkiler de vardı.
Görüyorsunuz caddeyi, belediye, Etimesgut Belediyesi'ne ait cadde.
Ankara Belediye Başkanı Mansur Yavaş da açıklama yaptı.
Yolları görüyorsunuz. Şu anda arabalar hep kalmış yolda.
Sayın Gökçek, bunu nasıl bağlayacaksınız? Yani bu yaşanan tabii felaket her yere geliyor. İzmir'e de geliyor, İstanbul'a da. Beceriksizlik mi görüyorsunuz yani?
Şimdi bakın, özellikle son yağmurda, dün ve evvelsi günkü yağmurlarda Ankara tarihinde görmediği kadar sınıfta kaldı. Şimdi benim zamanımdaki bazı bir iki olayı dile getirip ısrarlı bir şekilde benim üzerime kabahat atmaya kalktılar. Efendim altyapı yapılmamış. İkide bir şu lafı getiriyorlar. Diyorlar ki Anka Park yapılmasaydı Ankara'nın bütün altyapı meseleleri hallolur.
Altyapı, kanalizasyon şeyleri yapılırdı.
O yapılmasa bütün metrolar yapılırdı.
Evet.
O yapılmasa bütün yollar asfalt olurdu. O yapılmasa şuralara bu hizmet gelirdi. Yani öyle bir şey yapıyorlar ki, öyle laflar söylüyorlar ki sanki Anka Park yapılınca bunların hepsi engellenmiş. Ya kardeşim, ben Anka Park'ı yaparken her yıl 5 milyon ton asfalt döktüm. Her yıl minimum 10 ila 20 tane arası altı üst geçit yaptım. Her yıl ortalamasını söylüyorum 23 yılın 666 kilometre altyapı yaptım. Her yıl, her yıl diyorum bakın. Sayacağımız sayısız şey var. Ben bunları yaparken aynı zamanda da Anka Parkı yaptım. Sen geldin. Bir yılı geçti. 14 ay oldu belediye başkanlığı. Hiçbir şey yapmıyorsun.
Madem öyle para var işte. Bak artık Anka Park falan da yok. Yapsana yatırımlarını. Yok yatırım. Efendim bana kredi verirseniz yaparım. Yoksa yapmam. Ya arkadaş ben kredi almadım. Ankara'ya koca Kavşakkaya Barajı'nı ben yaptım. Benim zamanımda yapıldı. Böyle bir şey var mı? Yok. Ama bahane dediğin zaman 50 tane bahaneye ileriye sürüyorlar.
Peki bu yaptığınız barajlar, Sayın Gökçek özür diliyorum da bu yaptığınız barajlar diyelim ki yapılmasaydı.
Şimdi bu son
Diyelim ki siz bu barajları yapmasaydınız. Ne olurdu?
ya barajı bir tarafa bıraktı Ayşe. Şimdi hatırlarsanız 2007-2008 yıllarında Ankara müthiş bir susuzluk yaşadı.
İyi hatırlıyorum, çok iyi hatırlıyorum.
Ankara susuz kalıyordu. Mevcut olan barajlardan gelen sular yetmiyordu.
Tabii.
Biz ne yaptık?
Kızılırmak.
Kesikköprü'den yani Kızılırmak'tan su getirdik. Hem de bir yılda getirdik. Bir dünya rekoru kırdık. 135 kilometrede 3 hat getirdik. 3 hattı getirerek hemen bağlayıverdik. Ve Ankara'ya bu yatırımı da yaptık biz.
Tabii.
Bunun o dönemin içerisinde kredi aldık. Kredimizi de ödedik. Borçlarımızı da ödedik. Kendimiz yaptık bunu. Yaptığımızın borcunu da kendimiz ödedik. Yani bu kadar açık yatırımlar varken sen yatırım yapılmadı nasıl dersin? Bakın ben size bazı rakamlar vereyim.
Lütfen.
Mesela ben belediye başkanı olduğum tarihten ayrılana kadar toplam 15.305 kilometre, bak 15.305 kilometre altyapı yapmışım. 8.186 kilometre içme suyu döşemişim. 8.186 kilometre. 5501 kilometre atık su hattı yapmışım. 1618 kilometre yağmur suyu hattı yapmışım. Bak ben belediye başkanı olmadan önce Cumhuriyet tarihi 71 yıldır. 1994'te belediye başkanı oldum. Yılda ortalama 71 yıl boyunca 90 kilometre altyapı yapılmış Ankara'ya. Ama benim dönemimde her yıl ortalama 666 kilometre altyapı yapılmış. Ki mesela son yıl itibarıyla 2017 tam bir rekor yılıdır.
Evet.
Müthiş bir yatırım yapılmıştır.
Evet.
Peki kardeşim ben bunları yaptım. Sen ne yaptın?
Peki Mansur Bey bir yılda bir şey yapmadı mı Sayın Gökçek?
Kaç kilometre? Şimdi ben faaliyet raporuna baktım.
Mansur Bey.
Efendim?
Mansur Bey bir yılda bir şey yapmadı mı? Hani altyapı ile ilgili soruyorum.
Hayır, hiçbir şey yapmadı. Şeye vurduğun zaman oranlar çok düşük. Faaliyet raporuna baktım şeyin,
Belediyenin.
belediyenin yeni. Şimdi görüşülecek o faaliyet raporu. Ya kahkahalarla gülersiniz. O eve bağlanılan su bağlantıları var ya, onları bile içme suyu bağlantısı olarak göstermeye çalışmışlar. Biz onları hiçbir zaman hesaba sokmadık.
Böyle bir hesap yapmadık. Ya adamın yaptığı bir şey yok, onları yazıyor.
Faaliyete koymuşlar yani.
Ya işte şu kadar kilometre diyor, içme suyu yaptık. İçme suyu dedi, ev bağlantılarını dahi, o ufak parmak kalınlığındaki boruları dahi sanki özel bir yatırımmış gibi gösterdiler. Biz onları hiçbir zaman saymadık. O normal işin içerisinde gelen geçen yatırım. Normal olarak sen şebeke hattını söyleyeceksin. Sen kaç kilo şebeke hattı döşedin? Onu söyle bakalım. Şebeke hattı önemli yani. Dolayısıyla tekrar geliyorum. Bizim zamanımızda aynı şekilde yağmurlar yağdı. Sizin de ifade ettiğiniz gibi metrekareye 50 kilogramın düştüğü oldu. Ama biz bu felaketi bir iki sefer yaşadık ve hemen düzelttik. Bir sefer 70 gün alt üst geçidinde böyle bir vaka oldu.
Evet.
Bir sefer Kızılay'da oldu. Bir sefer de İstanbul yolunda oldu. Hepsinin tedbirini aldık ve bitirdik. Ama bizim yaptığımız bir şey vardı. Biz devamlı olarak mazgalları temizlerdik.
Hmm.
Mazgalları temizlemiyorlar. Aynı şekilde mesela Mustafa Turna zamanında da bir sel felaketi oldu Mamak'ta.
Evet.
Tek nedeni mazgalları temizlememek. Mazgalların üstü yaprakla kapanınca.
Vay be, şundan dolayı oldu diyorsunuz.
Gelen top, tabii mazgalları temizlemiyorlar.
Evet.
Mazgalları temizlemeyince elbette sel olur. Şimdiye kadar başka yerde böyle bir sel yoktu ki. Yani bu, pardon, böyle bir felaket yoktu. Tamam, sel oluyor ama gidiyordu.
Gidiyordu.
Ama bu sefer olmadı, gidemedi. Çünkü mazgalları temizlemiyorlar. Belediyecilik tecrübe işi. Her şeyi öğrenmek zaman alıyor. Eğer Melih Gökçek döneminde, özellikle son zamanlarında belli bir takım konularda mükemmeliyet varsa bunu ortaya koyan tek şey tecrübedir. Tecrübe parayla satın alınmaz, yaşanır. Sen Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bir yılın içerisinde daire başkanlarını 4 sefer, 5 sefer değiştirirsen, bu kadar tecrübesiz, bu kadar acemi adamı getirirsen, geçmişte Ankara Belediyesi'ni ayakta tutan bürokratları görevden alırsan ne olur? İşte böyle rezil olunur.
Bu fotoğraflar ortaya çıkar diyorsunuz.
Başka herhangi bir şey olunmaz. Sınıfta kalınmıştır yani. Sınıfta kalınmıştır.
Hmm.
O gün ben bu meselede herhangi bir tartışmaya girmemek için herhangi bir video falan atmadım. Öyle yerler su bastı ki, su bastıktan sonra adam konuşuyor, diyor ki kardeşim diyor, itfaiye diyor kaç sefer telefon açtım diyor ya. Bir gelen yok, giden yok diyor. Bizim zamanımızda böyle bir şikayet yok.
Hmm.
Yani her iş tersine döndü. Ankara eskiye gidiyor. İstanbul eskiye gidiyor.
Evet. Seçmenler bunu biliyor mu?
Ta CHP dönemlerine gidiyor.
Seçmenler.
Eskiden kastım o. Ta CHP dönemlerine gidiyor.
Evet.
AK Parti dönemindeki mükemmeliyet ortadan kalkıyor. Her işin ehli tecrübeyle ortaya çıkar.
Evet.
Tecrübe ortadan kalkmış.
Sayın Gökçek, son sorumu soracağım.
Budur. Başka bir şey değil.
Ha, buyurun.
Bir şey daha söyleyeyim.
Lütfen.
Bakın Ankara benim dönemimde tam 3 kat büyüdü.
Rakam çıkarttım özellikle su konusunda. 1994 yılında ben Ankara'yı teslim aldığımda tam 725.851 su abonesi vardı. 725.000 abone bak. Şu anda benim bıraktığım tarihteki su abonesi 2.217.773.
Oo.
Tam 3 kat. Tam 3 kata çıkmış Ankara. Hani Ankara iki misli falan büyüdü. Hayır. Fiiliyata baktığın zaman rakam ortaya koyuyor.
Evet.
725 bin, 2 milyon 217 bin. Tam 3 katı. Ankara 3 kat büyüdü. Peki bu 3 kat büyürken yatırım yapılmadı mı? Bu kadar yatırım nereden geldi Allah aşkına?
Yani doğal olarak yapılması lazım.
Yani Ankara'ya altyapı konusunda benim yaptığım yatırımı kimse yapmadı. Ya baraj yaptım diyorum, baraj. 80 milyon metreküplük baraj yaptım. 40 milyon dolara mal ettim. Kocaeli'nde meşhur bir barajı vardır Cumhuriyet Halk Partililerin. 40 milyon metreküptür.
Sefa Zirmen zamanında mı?
Benimkinin yarısı.
Evet.
Efendim?
Sefa Zirmen zamanında mı Sayın Gökçek?
Evet, Sefa Sirmen 40 milyon metreküp. Bizim yaptığımız 80, onunki 40 milyon metreküp. 40 milyon metreküp yeri 4 milyar dolara yaptılar. 4 milyar dolar. Biz kaça yaptık?
Evet.
40 milyon dolar. Onun %1'ine. Böylesine hizmet yaptık. Koca ta Kesik Köprü'den suyu getirmek kolay mı?
Tabii. Tabii siz bunları...
Ayrıca kaç tane isale hattı yaptık?
Evet. Siz gurur duyuyorsunuz aslında Sayın Gökçek.
Dolayısıyla bu yatırımlar nasıl yoksa efendim Ankara'ya yeterli yatırım yapılmamış. Nereden yapılmamış? Kim diyor? Melih Gökçek'in yaptığı yatırım kadar kimse yatırım yapmadı.
Evet.
Her şeyi kendisiyle mukayese edeceksin. Yani bir yılın geçti mi geçti. Kardeşim ben 3 yıldan beri belediye başkanı <laughs> değilim ya. Önce Mustafa Tuna geldi, sonra Mansur Yavaş geldi.
Mansur Yavaş mı?
3 yıldan beri halledeydiniz kardeşim bu kadar marifetliyseniz. Her tarafı sel bastı ya, bir tarafı değil ki. Eskiden niye basmıyordu her tarafı?
Evet, perişan.
Önce yaprak temizlemeyi, mazgal temizlemeyi öğrenecekler. Evet.
Yani siz de şunu diyorsunuz, tabii ben şöyle görüyorum. Tabii sonuçta çocuğunuz gibiydi, aileniz gibiydi Ankara. 23,5 yılınızı verdiniz. Allah gecinden versin Sayın Gökçek. Hani bunu şey olarak algılamayın ama bir 50 yıl, 100 yıl sizin yaptıklarınız bu ülkede konuşulur yani. Ben öyle düşünüyorum. Sizin yaptıklarınızı, Ankara yaptıklarınızı. Ankaralılar da biliyor. Bugün size oy vermeyen, sizden nefret eden insanlar da ya da sizi sevmeyen insanlar da Ankara hizmetinizi, ki çevremde de çok sosyal demokrat söylüyor.
Ya bak samimi olarak söylüyorum, laf diye değil. Zaman zaman telefonlar geliyor bana oy vermeyen insanlardan.
Evet.
Yani kalburüstü dediğimiz.
Ne diyorlar Sayın Gökçek?
Söyledikleri şey şu, arıyoruz diyor başkan diyor, eski belediyeciliğinizi arıyoruz diyorlar. Allah'a hamdolsun bunu dedirtmek hoş. Ben şunu kaç defa söyledim, gene söylüyorum.
Mevcut Ankara Büyükşehir Belediyesi yeni bir şey yapmayı bıraksın. Bizim yaptıklarımızı sadece ayakta tutmaya çalışsın kafi. Bu kadar basit.
Evet.
Yani yeşilimizi korusun kafi, yeşilimizi korumuyor.
Evet.
Allah'tan ki yağmur yağıyor da yeşil ayakta kalıyor. Bu yağmur yağmasa onlar da gidecek.
Evet. Evet.